Muş'un Varto ilçesinde geçimlerini hayvancılıkla sağlayan berivanlar her gün at sırtında 10 kilometre yol kat ederek koyunların sağımını gerçekleştiriyor. Varto ilçesine bağlı Karapınar köyünde yaşayan kadınlar koyunlarının bulunduğu 2400 rakımlı yaylalara atlara binerek ulaşıyor. Zorlu yolları atlarla aşan berivanlar her gün at sırtında 10 kilometre yol gidiyor. Süt sağımını yapan kadınlar süt dolu bidonları atlara yükleyerek köye dönüşe geçiyor. Sütlerden tereyağı, peynir, yoğurt ve hayvansal ürünler üreten kadınlar ev ihtiyaçlarının yanı sıra geçimlerini de bu şekilde sağlıyor.
10-11 senedir beriye gidip geliyorum. Her gün atla beriye gidip geliyoruz. Sütleri sağıp eve götürüyoruz. Sütlerden peynir yapıyoruz, yoğurt yapıyoruz. Kışlık görevlerimiz, kışlık ihtiyaçlarımızı gideriyoruz. Zordur vallahi zor. Ama geçim kaynağı olduğu için yapıyoruz mecburen. Günde 10 kilometre gidip geliyoruz.